Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin üçüncü kitabını yorumlayacağız. Deliler ve Cellatlar. İlk ve ikinci kitabı okurken fazla heyecanlıydım ki şu kitabı okurken de öyleydim. Fakat sonlarına yaklaştığımızda büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Şu kitaba bir isim verecek olursak ben bu kitaba hayal kırıklığı derdim. Deliler ve Cellatların, yani şu ismin şu kitapla hiçbir alakası yok. Ben ona emin oldum yani. Bu kitabı okurken dedim ki tamam. Aslında aradaki kitap var, biliyorsunuz hepiniz. Ejderha ve Yıldız Tozu galiba ismi, çünkü tam olarak hatırlamıyorum. Wattpad'dan okumuştum ben ki sonuna kadar okumadığıma eminim. Fakat fazla umutluydum çünkü kitabın başından beri, yani serinin başından beri hep Daren Nova, Daren Nova dediğim tek şey buydu. Neden bilmiyorum. Açıkçası Daren'le ilgili pek bir şey de yoktu. Yani mesela ilk başta söylenen bir cümle var. Yani ilk kitapta. Bu cümle bana o kadar yersiz gelmişti ki. Ki sonradan anladım. Diyor ki benden nefret etmene dayanabilirim ama onu sevmene dayanamıyorum. Ki böyle bir cümleydi. Dedim aralarında bir duygu yok. Aralarında pek bir şey yok. Neden Daren bu lafı etti? Zamanla her şey bir anlam kazanıyor tabii ama şu kitapla ilgili sevdiğim en önemli şey Hava Krallığı'nın uyumu ve biraz da olsa Sinan'ın gerçekten sinirini görmemiz. En güzel sahnelerden biri şu kitabın en güzel sahnelerinden biri Arın'ın onca kişi arasından, yani Nova'nın bakışlarına bakarak Nova'nın Nova olduğunu anlaması. Bir de sahneyi post-itledim bu arada. Diğer bir sahne ise yani Nova'sı var. <laughs> Ben aslında çok kızgındım ilk başlarda Nova'ya Lilith konusunda. Çünkü fazla Lilith taraftarı gibi duruyordu. Nasıl sen ona hayran olabilirsin? Yani Ateş Lord'u o kadar sana şey anlattı. Anlatmadıysa bile biliyorsun yani. Nasıl sen Lilith'e hayranlık duyabilirsin? Tamam, duyabilirsin biraz. Ama fazlasına hiç gerek yoktu ki zaten haddini bildirmesi ve sonrasında da Lilith'e çemkirmesi o kadar hoşuma gitti ki. O sahnede Daren Nova'yı korumasaydı ne olurdu bilmiyorum. Çünkü o sıralar Daren'le araları o kadar kötüydü ki. Bu kitabın yarısında kapattım kitabı ve dedim yeter. Artık okumayacağım çünkü o kadar zor gelmeye başladı ki. Her şey iyiye gidiyordu. Güya kağıdı bulmuştuk ve biz sonrasından devam edecektik. Edemedik. <laughs> Şu kitapta artık akıbetini bilmek istemediğim iki kişi var. O da Daren ve Arın. Niye? Çünkü galiba dördüncü kitapta onları bayağı bir karşı karşıya göreceğiz. Gerçekten bir konuya değinmek istiyorum ki Nagihan'ın bir karakter çıkarması, bir karakteri ortaya koyması, diğer karakterden vazgeçmesi çok önemli, çok güzel bir olay. Ama şu kitap boyunca beklemediğim tek şey Tayga'nın yok olmasıydı. Tayga ve Erim konusunda değinmek istemiyorum bile. Çünkü Erim tam bir hayal kırıklığı. Yani şu kitabı anlatacak olursam tam bir hayal kırıklığı. Diğerlerinin yorumlarının aksine ki emin değilim.
Kim ne düşünüyor, kim ne diyecek. Ama ben Nova'nın lanetli olduğunu düşünmüyorum. Bu tanrıçaların uydurduğu bir şey bence. Ya da hep böyle bilinen bir şey ama değil. Ki bu konuya da katılıyorum ki Nova eğer bu içindeki şeyi, yani bu acıyı Arın'la bölüşseydi Arın tam olarak sırtını ona dönecekti. Kitap boyunca birilerine anlatmasını bekledim. Ya da birilerinin onu öyle acı çekerken görmesini bekledim. Darin'in saniyelik görüşü bile beni gerçekten içimi hiç soğutmadı. Kimse Nova'nın acı çektiğini görmedi. Tabii ki de Lala'dan başka. Ki bu da bence önemli bir şey değildi. Yani çok sinirlendim. Tayga da yoktu ve şu kitabın sonunda emin olduğum tek bir gerçek vardı ki var hala. Şu kitapta Nova'yı tek seven kişi Tayga. Yani Daren'den de Arın'dan da umudum kestim. Her şeye rağmen TikTok'ta bir kitle var. Mutlaka Arın'la Nova'nın birleşip artık her şeyi yeniden başlatacağını yahut da savaşacağını düşünüyorlar. Herkesin payını vereceğini düşünüyorlar ama arkadaşlar kendinize gelin. Bu imkansız gibi bir şey. Yani bu, bu olursa mucize olur sanki. Yani ben öyle düşünüyorum. Çünkü Arın'ın sondaki bakışları hiç hayra alamet değil. Arın çok kibirli bir insan, soğukkanlı bir insan ve Nova gelmeden önce ki Nova bunları duydu. Şey dedi halkına, Nova bizi götürecek. Gerçekten yalancı çıkmış olacak. Boşuna güven vermiş olacak. Yüzüstü bırakmış olacak ki kendisi de yüzüstü bırakıldı. Bunu bir düşünsenize. Yani tek umut bağladığı şey şuydu. Elemental, yani Atlantis'te, Elemental'de yeni bir yer bulmaktı, uygarlık. Ama bu da olmayacak. Düşünsenize yani bundan sonra Arın'la Nova'nın arası nasıl düzelebilir? Beni en çok hayal kırıklığına uğratan şey aslında Arın bile değil yani. Daren. Çünkü üç kitaptır bunu bekliyorum ya. Hatta iki kitaptır bunu bekliyordum. Bir sahne yaşandı ve o sahnenin beş dakika sonrası yaşanmamış gibi hissettirdi yani. Hiçbir şey. Şu kitabı o kadar içselleştirdim ki yani. Ben Nova gibi yani ilk başından beri acaba beşinci element ne diyorum? Yani Nova gibi arıyorum. Nova aradı, ben aradım. Bir de o bilmeceleri hiç anlayamıyorum. Yani Nova gibiyim. Anlayanlar varmış galiba. Ben de sıfır. Yani hiçbir şey anlamadım. Neden bahsediyor? Bu bilmecede ne diyor? Acaba ne olabilir? Şu beşinci elementi gerçekten Nova gibi aramıştım. Nova'nın aradığı şeyin Nova olması kadar komik bir şey yok. Yani düşünsene, aradığın beşinci element kendinsin. <laughs> Bir de kendin nesin? Boşluk. <laughs> Komik bir durum, acınası bir durum. Yani kitap boyunca Nova gibi terk edilmiş, yalnız kalmış gibi hissettim. Bence ki çoğumuz böyle hissetmiştir. Tabii kitle var, ben gördüm. Şey diyorlar işte, Nova haksızdı, Daren haklıydı. Ya da Nova'yı böyle, Nova sen çık Arın'la Daren <laughs> kalsın falan. Gerçekten şu kitabın hissettirdiği hayal kırıklığını hiçbir kitap hissettirmemiştir belki de bana. Ve Gela'nın yaptığı Gela sen ne yaptın Gela? Nova'yı aynı teraziye koyabileceğim tek kişi Evran. Çünkü ikisi de terk edilmiş kişi. Allah sonlarını aynı yapmasın. Nova'nın bir sözü vardır. Öküzü korusun. <laughs> Şu kitaptan sonrasını hiç merak etmiyorum. Fazla bir sönük kaldım. Yani ben sönük kaldım, kitap değil. Kitap çok ilgiliydi, güzeldi. Sonrasını merak ediyorum. Evet, ne olacak, ne olacak? Araları kötü ama düzelecek mi? Ki zaten ben kitabı spoilersız okuyamayan bir kişiyim. Kitabın ortasında şöyle açıp bakıyorum. Acaba ne oldu diye. Ben bir ara aralarının düzeldiğini gördüm. Yani o sahneyi gördükten sonra dedim ki araları düzeldi. Ve geriye döndüm. Okumaya devam ettikçe görüyorum ki Nova geldi, odayı dağıttı ama bir şey yok. Kitap bitmek üzere. Araları iyi olmayacak mı acaba? Benim gözüme gözüktü yani gerçek değil mi diye. Keşke olmasaydı. Keşke yapmasalardı. Keşke araları iyi olmasaydı. Çünkü beş dakika sonrasında tam bir boşluk. Düşünsenize, şunu şöyle yorumlayabilirim gerçekten. Matematikte bir problem gibi düşünün. Yani şu problemi gerçekten biliyorsunuz ama zor bir problem. Okumaya başladınız, okudunuz ve on beş dakika içerisinde eklediniz, çıktınız, böldünüz, ne bileyim çarptınız ve bir cevap aldınız. Işıklara bakıyorsunuz şu an ama cevap yok. Şu on beş dakikalık soruyu boşuna okumuşsunuz. on beş dakikanız geçti ve siz eminsiniz bir yanlışınız var ama size tüm soru yanlış gibi hissettiriyor. Ben baştan beri inandığım Daren sevgisine artık inanmıyorum. Yani baştan beri diyordum ki evet ama sadece ikiz alev bağıymış. Yani bunu anladım. Ve hala inkar edenler, bir umuda tutunanlar var. Ne umudu arkadaşlar? beş dakika öncesinde senin için krallığı bile bırakırım diyen şahsın beş dakika sonrasında <laughs> seni ben bırakabilirim demesi. <laughs> Gerçekten nasıl umutlusunuz arkadaşlar? Bana da o umuttan vermenizi rica ediyorum. Kitap boyunca çok güzel şeyler oldu dediğim gibi. Nova'sı var sahnesi, Nova'nın tanrıçalarla yüz yüze gelmesi, bir şeyleri öğrenmesi. Tabii kitabın sonrasında hep bir umutsuz, hep bir sönük okuyorsunuz. Çünkü içselleştirdiyseniz eğer fazla sizi yormuş gibi hissettiriyor. Siz de yalnız kalmış gibi hissediyorsunuz. Ki Taygan'ın gitmesi en büyük şoktu. Tek umuda kendimi sakladım ki okumak içimde hevesi hiç yok. Şey vardı bir, içimde okumak hissi bile yok. <laughs> Tek şu var ki Nagihan röportajda diyor ki Arın da üzülecek, Daren de üzülecek, Nova da üzülecek. Benim anlamadığım Daren ve Arın neye üzülecek? <laughs> Tamam, Arın'ın üzülebilecek bir şey vardır. Nova'nın üzülebilecek çok şey vardır. Ama Daren'in üzülebilecek neyi var? Ve hatta ve hatta bir teori var. Güya Daren ki gerçekten her şeyi kaybetti, varisini falan. Şimdi karma yaşanıyor diye Nova da varisini kaybedecek. Varisini değil de lordunu kaybedecek. Aslında bu konuya değinirsek eğer ben adil olmayacağını düşünüyorum. Çünkü varis olduğunda bile her şekilde Nova şu diyara geldiğinden beri acı çekti. Daren tahta oturduktan sonra acı çekmeyecek gibime geliyor. Nagihan ise bunu aksini iddia etti. Dediğim gibi bir umudum var dedim. Şu umut şu. Nagihan röportajda diyara Gitmiş birileri dönecek mi sorusuna cevap vermedi. Yani ben düşünüyorum ki biri değil. Diyara birden fazlası dönecek giden kişilerden. Yani bunlardan birisi Tayga, bence birisi de Gela ki daha fazlası için ümitliyim. Bir de Gela'nın dönüp de Nova'nın tarafını tutacağını düşünenler var. Neden? Ben düşünmüyorum. Çünkü bir günah keçisi olarak doğurduğu çocuğun sadece bir kurban olduğu gerçeği. Yani diyardaki şeylerin yerine oturması için kurban edilen bir şahıs. Kimse gerçekten Nova'yı düşünmedi. Kimse gerçekten Nova'yı hissetmedi. Okurken de hissettiğim şey şuydu ki Daren Nova'ya haksızlık yaptı. Böyle haksızlık olamaz. Çünkü herkes sırtını dönmesine rağmen Daren hissetmeliydi. Yani o bağı demiyorum ama o bağın dışında hiçbir şeyi hissetmemesi o kadar kötü ki. Kitapla ilgili fazla bir şey okumak istemiyorum. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Birkaç post-it dediğim sahnelere bakalım. Ki bu benim en çok post-it dediğim kitaplardan birisi. Fazla güzel cümleler vardı ki bana umut olan, kendi hayatımda umut olan cümleler. Ki dediğim gibi bilmecelerle ilgili de şunu düşünüyorum. Bence bizim hayatımız da bilmecelerden ibaret. Ve o bilmeceleri söylenildiğinde hiç anlamıyoruz. Aslında bunu seçsek nasıl olur, şunu seçsek nasıl olur derken hep sonuca varıyoruz ama yollar yanlış oluyor. Artık böyle düşünüyorum yani. Neyse, bir post dediğim sahnelerden birine bakalım lütfen. Kovaladıkça araya mesafe açarsın. Aradığını bulamadığında pes etme. O da seni bulmaya çalışıyor. İşte bu cümle beni gerçekten mutlu eden bir cümle. Ki bu cümleden bahsediyordum. Bu benim pes etmememe sebep olacak bir cümle. Gerçekten umut oldu. Şimdi bu cümle ki Tayga galiba buruk bir gülümseme bırakacak bir cümle. Hiçbir şeye sahip değilken ormana girip bana tuzak kuran o cesur kız önemli. Ben her zaman senin ve ruhunun yanında olacağım. Gerçekten Tayga'ymış bu arada. Bir okuma şeysi yaptım. Tayga mı değil mi diye merak ettim. Tayga'ymış. Şu diyarda Nova'yı tek seven kişi gerçekten bana Tayga gibi geliyor. Gerisi yalan. Hisler eylemlerden daha uyarıcıdır. Yapılanı görmezden gelebilirsin ama hissedileni görmezden gelemezsin. Çok iyi bir cümle. Hayatımın tam olarak ortasında olan bir cümle. Yani hep hissederim bu duyguyu. Yani bu kitap benim hislerimin tanımı gibi hissettiriyor. Şöyle bir sahneyi de okumak istiyorum. En güzel sahnelerden biri. Ne diye kaşlarını kaldırdı bu defa. Onu zaten öldürdüm. Bir daha öldür. <laughs> Bu defa hafifçe güldü. Bundan sonrasında da bir defa daha öldürmek istemesi gerçekten çok hoşuma gitti. Daren. Şu sahneyi okuyacağım. Her gözyaşında bir yıldız sönüyor. Ağlama artık. Bak bu sahnede gerçekten o kadar üzüldüm ki. Şu kitabın ortalarındayken düşündüğüm bir şey vardı. Acaba Nova'ya bir şey olur da Daren ağlar mı? Daren ağlar mı yani merak ediyordum bayağı. Daren'in ağladığı bir sahneden sonra bu kadar berbat bir sahnenin yaşanmasını hiç beklemiyordum. Yani Daren'i ağlarken gördüğümüzde, yani okuduğumuzda içim gitti. Ama sonrasında gerçekten her şeyin bir yalan olduğunu gördük. Yani ben öyle gördüm. Ben öyle hissettim. Sizin ne hissettiğinizi gerçekten bilmiyorum. Benim hissettiğim bu.
Son bir post-it'i de okuyacağım ve kitabı bağlamayı düşünüyorum. <clears throat> Aynı sayfayı açtım. Tayga ile ilgili olanı. Tayga sen artık yoksun. Üzme beni. <laughs> Bu da çok güzel bir cümle. Önemli olan iyi hissetmediğin zamanlarda da işleri yoluna koymak ve yapman gerekenleri yapabilmekti. Yapabilmekti. Gerçekten önemli olan bu. Çünkü çoğu zaman kötü hissediyoruz. Hayata hep pozitif bakan birisi var mı? Neyse, şu kitapla ilgili yorumum bu kadar. Onda onluk bir kitaptı. Fakat yaşattığı hayal kırıklığını anlatamayacağım ki bu yüzden onda onluk bir kitap. Kabal, üzme bizi artık. Yapma bunu. Ben fazla umutsuz bekliyorum ama artık umutsuz beklememin tek sebebi belki de bu umutsuzluğun ardından umut gelir. Gelmese de beklentilerim yani yanılmış olmayacak. O yüzden böyle düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda sizin ne hissettiğinizi yazmayı unutmayın. Tabii ben çok meraklıyım. Kim ne hissediyor, kim ne düşünmüş, hangi teoriler var diye okumaya. Ki çoğu mantıklı ama bence Nagihan'ın aklından hiçbirisi geçmiyor. Bence bize ters köşe bir şey yapacak. Ama yine de diyorum ki e, birilerine söylediği bir şey vardı. Nova artık kendine gel ve kendi gücünü fark et. Ben de bunu bekliyorum. Nova'nın kendi gücünü fark etmesini veyahut da lanetli olduğunu düşünmemesini. Çünkü kitap boyu dediğim gibi lanetli olduğunu düşünmememin tek sebebi Nova nereye gitsem lanet götürüyorum dedi. Ama fazla yere gitti ve fazla bir şey de baş vermedi. Yani Nova'nın götürdüğü bir felaket yoktu. Genellikle felaketin başlamasının sebebi Lilis'in geri dönmesiydi. Yani şu baş verdi, şu oldu, şu oldu. Ondan öncesinde bence pek de lanetli bir olay yoktu. Aslında kitabı hatırlamıyorum. Önceki kitaplardan bahsediyorum. Yeniden okumak istemedim. Çünkü yeniden okumak fazla zamanımı alacaktı ki ben iki aydır normal kitap okumuyorum. Aynı kitapları okuyarak vaktimi de böyle geçirmek istemedim. Bu yüzden Deliler ve Cellatları anında okumaya koyuldum ki okuduğum kitapların hiçbirisini öyle ilelebet unutmam. Yani o yüzden devam ettim. Nova lanetli değil ve bunu anlasa iyi olur. Çünkü kitap boyunca Sinan'ın yanına da uğradığı oldu, başka yerlere de uğradığı oldu. Fakat felaket götürmedi. Sadakatsizlerin yaşadıkları da veyahut da Sinan'ın yaşadığı da veyahut da Arı'nın yaşadığı da Lilis'le bağlı bir gerçekti. Bu arada Lilis, neyse ya, Lilis hakkında konuşmayacağım. Çünkü çok üzülüyorum. Teorilerinizi açığım. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Son olarak da kanalıma abone olun lütfen. Hoşça kalın.